Herkese yeniden merhaba. Merkür gerilemesi başlıyor. 8 Temmuz tarihinde 1 Ağustos tarihine kadar devam edecek. Yılda ortalama 3 kere geriliyor. Aslan Burcu'nda gerilemeye başlayacak. 4 derece Aslan Burcu'nda. Sonrasında gerileyerek Yengeç Burcu'na geçiş yapacak ve 1 Ağustos tarihinde Yengeç Burcu'ndan tekrar ileri hareketini başlatacak. Şimdi burç burç haritalarımızda hangi alanları etkileyeceğini konuşacağız. Fakat genel etkileriyle alakalı sık gelen sorulardan da bir cevap vermek istiyorum. Merkür gerilemesi gerileme başlamadan önce eğer biz bir adım atmışsak gerileme sürecinde, örneğin gerilemeden önce bir nikah tarihi alınmışsa ve bu gerilemeye denk geliyorsa ya da gerilemeden önce bir iş görüşmesi yapılmışsa ve gerileme sırasında görüşmeye çağrılıyorsanız bunlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Merkür gerilemesi sırasında daha önce başlatılmayan bir şey yeni başlatılıyorsa, örneğin daha önce hiç aklınızda yok, Merkür gerilemesi başladı ve siz iş yeri açıyorsunuz. Bu yapılmaması gereken bir şey, ya da kredi çekiyorsunuz ya da sözleşme imzalıyorsunuz. Yani kendimden örnek vermek gerekirse kameramı Merkür gerilemesi sırasında almıştım. Bana bir şey olmaz diye. Fakat kameramla ilgili gerçekten çok problem yaşadım. Çekiminden, birçok şeyinden çok memnundum. Fakat sürekli problem çıkartıyordu. Yani gerçekten çok böyle sinirleneceğim durumlara geliyordum. Yani işte böyle sürümcemede kalabilir veya işte bir alet alırsınız, sürekli problem yaşatır, sürekli işte tamir gerektirebilir vesaire vesaire. Hani netice itibariyle ne olabilir en fazla Merkür gerilemesi gerilerken bir şey başlatmanın? Sürümcemede kalır, yarım kalır, tamamlanmaz vesaire gibi düşünebilirsiniz. O yüzden yine de Merkür gerilemesinde yeni bir şey başlatmamakta fayda vardır. Genel olarak Merkür bizim zihinsel yapımızı, nasıl iletişim kurduğumuzu yazılı ve sözlü olarak yazı stilimizi bile belirler diyebilirim. Doğum haritalarımızda Merkür'ün bulunduğu burç bizim zihnimizi nasıl kullandığımızı, daha çok nelerden konuşmak, neleri konuşmayı sevdiğimizi, nelerden konuşmak ya da neleri düşünmekten hoşlandığımızı, örneğin işte kitap okumayı sevip sevmediğimizi ya da ne tarz kitaplar okumayı sevdiğimizi, nasıl konuştuğumuzu gösterir. Dolayısıyla da iletişimle alakalı araç gereç ve yazılı ve sözlü her türlü konuyu ilgilendirir. Bu alanlarda yeni bir şey başlatmamak ve dikkatli olmakta fayda var. Örneğin çalışıyorsunuz, işte yanlış kişiye mail gönderebilirsiniz. Hiç olmayacak birine olmayacak bir mesaj gönderebilirsiniz gibi konular gündemde olabilir. Bunun dışında retro, yani geçmişte olan bir şeyin bugün tekrar önümüze gelmesi. Dolayısıyla da haritalarımızdaki etkilerine göre geçmiş konular yeniden gündeme gelebilir. Ama neden? Çözümlenmesi ve tamamlanması içindir. O yüzden örneğin geçmişte beraber olduğunuz bir kişi, işte problemli bir ayrılık yaşadınız belki ve bu Merkür gerilemesinde yeniden karşınıza geldi ve barışmak istediğini söyledi. Aslında barışmaktan ziyade oturup belki konuşup bu konuyu çözüp tamamen bitirmek bu retroda çok daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Koç burçlarıyla başlayacağız yine. Balık burcuna kadar sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olanlar 5. evinizde gerçekleşecek Merkür gerilemesi Aslan burcunda gerçekleşiyor. Dolayısıyla hobiler, yaratıcı konular, yeteneklerinizle alakalı konular, geçmişte başlamak isteyip başlayamadığınız konuların yeniden gündeme gelmesi. Belki işte örnek veriyorum, bir tiyatroya yazılmak istiyordunuz, tiyatro kursuna gitmek istiyordunuz ya da bir işte ahşap boyama kursuna gitmek istiyordunuz. Her neyse yeniden gündeme gelebilir. Yeniden sosyalleşmek ya da eski sosyal çevrenizle bir araya gelmek isteyebileceğiniz bir zaman. Varsa çocuklarınızla ilgili tamamlanması gereken konular tamamlanabilir. Yarım kalan konular tamamlanabilir. Aynı zamanda 5. ev işte hani hobilerle alakalı dedik, yaratıcı konularla alakalı dedik. Hayattan keyif almakla da alakalı bir yer. Keyif aldığımız, zevklerimiz, nelerden keyif aldığımızı gösteren bir alan. Dolayısıyla biraz böyle o alanda belki içe çekildiğiniz ya da geçmişte keyif aldığınız, yapmaktan hoşlandığınız ama belki uzun süredir yapamadığınız konuları gündeme getirecek bir gerileme sürecine işaret ediyor olabilir. Bunun dışında aşk ve flörtlerle alakalı bir ev olduğu için tabii ki eski flörtlerin, eski aşkların da yeniden gündeme gelmesi, karşınıza çıkması veya konuşulacak olması kuvvetle muhtemel bir durumdur sevgili koçlar. Sevgili boğa ve yükselen burcu boğa olanlar, sizin de 4. evinizde gerçekleşecek Merkür gerilemesi, sonrasında 3. evinize gerileyecek. Dolayısıyla ev, aile, yuva ve kardeşlerle alakalı konular gündeminizde olabilir. Ev alım satımı, gayrimenkuller, her türlü konu, yani siz gündeminizi daha iyi biliyorsunuzdur. Uzun zamandır belki beklediğiniz bir süreç yeniden canlanabilir, gündeme gelebilir. Bununla birlikte aile içerisinde eski konuların, eski davaların açıldığı biraz tatsız bir süreç de olabilir. Çünkü Merkür gerilemesi yanlış anlaşılmaları, bir de Aslan'da olunca gurur kaynaklı temaları ön plana getirebilir. Bu yüzden biraz öfkemize, kendimize hakim olmakta, kendimizi kontrol etmekte fayda var diye düşünüyorum. Gerileme 3. evinizde devam ederken yine yakın çevre, yakın arkadaşlar, yakın dostlar Belki yine kardeşlerle ilgili konular gündemde olurken kısa seyahatlerinizde de dikkat etmeniz gerekiyor. Kısa seyahatlerden kastım belki işte her gün işe gittiğiniz süreç veya işte pazara gitmek bile dahil olabilir buna. Kısa seyahatlerinizde cüzdanı evde unutmak, işte ne bileyim arabaya benzin almayı unutmak gibi ufacık şeylerden bile bahsediyor olabiliriz. Dikkatli olun derken aslında bunları kastediyoruz. Hepsini sayamayacağımız için. Sevgili yükselen ikizler ve burcu ikizler olanlar, ikizler burçları zaten sizin yönetici gezegeniniz Merkür biliyorsunuz. Dolayısıyla sizi çok fazla etkileyecek. Yani yönetici gezegeniniz gerilediği için siz sadece sizin doğum haritanızda yönettiği evden değil, aslında genel olarak dikkatli olmanızda fayda var. Üçüncü evinizden ikinci evinize kadar gerileyecek. Dolayısıyla yakın çevre, kardeşler, dostlar, kısa mesafe seyahatler, her türlü yazılı iletişim, sözlü iletişim konularında dikkatli olmanız gerekiyor. Ve parayla alakalı konularda 1 Ağustos'a kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Para kaybetmek, para kaptırmak, evde bir şey kaybetmek veya değerli bir eşyanızı kaybetmek gibi konular. İlla kaybetmeniz gerekmiyor. Kaybettim zannedip o korkuyu yaşayıp uzun bir süre aramak zorunda kaldığınız durumları da beraberinde getirebilecek. Tabii ki ikinci ev sadece parayla alakalı değil, değerlerimizle de alakalı. Dolayısıyla bu süreçte belki de yakın çevrenizden başlayan benim hayatımda değerlerim neler, değerlilerim kimler gibi soruları da belki kendinize sıkça sorduğunuz bir döneme işaret ediyor olacak. Bu dönemde kredi çekmek, borç almak, borç vermek gibi konuları biraz askıya almanızda eğer acelesi yoksa fayda var. Yeni bir eşya almak, özellikle işte cep telefonu, kamera, televizyon gibi eşyalar almak için de hani bir süre bu tarz konuları da askıya almanızda fayda var diye değerlendiriyorum. Sevgili yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar, para evinizde başlayacak gerileme burcunuza kadar gelecek. Dolayısıyla öncelikle her türlü maddi manevi değerlerinizle alakalı konular, geçmiş konular belki gündeminize gelecek. Geçmişte değer verdiğiniz birileri belki bugün yeniden karşınıza çıkacak Merkür gerilemesi süresinde. Veya maaş, parayla alakalı konular, belki işte bir süredir zam beklentiniz var, bunun yeniden gündeme gelmesi gibi gibi durumlar. Yani parayla alakalı veya manevi değerlerle alakalı her türlü konunun yeniden gündeminizde olabileceği bir zaman. Bu zaman diliminde kredi çekmek, borç almak, borç vermek gibi konulara biraz bu konuların askıya alınmasında fayda var diye değerlendiriyorum. Burcunuza geriledikten sonra da biraz bir içe çekilme, duygusallık, Merkür gerilemesi belki bitene kadar fazlaca geçmişi düşünmek, geçmişte yaşananlardan kopamamak. Aslında bu süreçte geçmişi düşünerek belki zihninizde bir takım şeyleri tamamlayıp bitirip Merkür gerilemesi bittikten sonra da daha motive bir şekilde bir adım atmak açısından kullanmanız için daha faydalı olacaktır. Keza bu ay zaten sizin için genel olarak biraz böyle geçecek. Çünkü tutulmalar burcunuzda ve karşıt burcunuzda gerçekleşiyor. Zaten yoğun bir şekilde sizi etkiler durumdalar. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, Merkür gerilemesi burcunuzda başlayacak, yengece doğru geri gidecek, gerileyecek. Burcunuzda başlayacak. Dolayısıyla fiziksel konular biraz ön planda olabilir. Eski fiziğinize dönmek işte ya da eski alışkanlıklarınıza dönmek gibi durumlar. Biraz daha kendinizle uğraştığınız, belki özgüven konularıyla alakalı uğraştığınız bir sürece işaret ediyor. Aslında güzel değerlendirilirse, faydalı değerlendirilirse sonrasında çok motive, çok güçlü bir şekilde çıkılabilecek bir Merkür gerilemesinden bahsediyoruz. Gerileme 1. evinizden 12. evinize gerileyeceği için, devam edeceği için bu alanda biraz fazla belki içe çekilme, işte çok fazla konuşmama, iletişim kurma isteğinizin olmaması, zihinsel olarak yoğun bir şekilde geçmişi düşünmek veya intikam arzuları ya da gurur yaptığınız meseleleri yeniden gündeme taşımak isteği söz konusu olabilir. Bunları bastırmaya çalışmak yerine ya da dışa vurmak yerine neden böyle olduğunu düşünüp kendinizle uğraşmanızda fayda var diye düşünüyorum. Bu Merkür gerilemesinde sevgili aslanlar. Sizi genel olarak çok böyle ciddi boyutlarda etkileyeceğini düşünmüyorum. Daha çok zihinsel olarak, duygusal iç dünyanızda etkileneceksiniz diyebilirim sevgili aslanlar. Sevgili Başak ve yükselen burcu Başak olanlar, 12. evinizde başlayacak gerileme 11. evinize kadar devam edecek. Tekrar geri gidecek çünkü Yengeç burcuna 12. evde başlayacak. Dolayısıyla tüm belki hayatınız film şeridi gibi gözünüzün önünden geçecek. Yeniden bir toparlanma sürecine girebilirsiniz. Hayatınızda belki de bir süredir yönsüzlük duygusuyla hareket ediyorsunuz. Çok güzel konuştum. Hareket ediyordunuz. Dolayısıyla bir hedef belirleme, yeniden bir yön bulma, yönünü bulma, kaybolmuşluk hissinden kurtulma durumu. Bu süreçte böyle iyice bir hani duygusal anlamda belki dibe vurup sonrasında daha sağlam çıkmak açısından güzel değerlendirilebilir sevgili Başaklar. 11. evinizdeki gerilemede eski dostlar, arkadaşlar ve eski projelerle alakalı konuları gündeminize getirebilir. Belki işte bir iş başvurunuzun haberi gelebilir ya da bir projeye dahil olma, daha önce başvurduğunuz bir projeden haber gelmesi gibi konuların gündeme gelebileceği bir zaman.
Eski ortamlarınıza belki yeniden bir süredir görmediğiniz arkadaşlarınız, bir süredir gitmediğiniz ortamlarınız varsa yeniden belki oralara katılma durumu gündeminizde olabilir. Aslında bu anlamda güzel değerlendiriyorum sizler için. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, sizin de 11. evinizden başlıyor tutulma. Gerileyerek Yengeç burcuna gidecek, kariyer evinize kadar gelecek. Orada tutulma diyorum, gerileme orada tamamlanacak. 11. evinizden başlayacağı için eski dostlar, eski çevre, eski arkadaşlar veya projeler gündeme gelebilir. Daha önce başlattığınız bir şey bugün yeniden gündeminize gelebilir. Tamamlanmak için gündeminize gelebilir. Tamamlanması açısından güzel bir süreç. Sonrasında kariyerinize ilerleyecek olan Merkür Retrosu kariyer konularında geçmiş durumları ön plana getirecek. Daha önce başvurduğunuz, belki hiç ses soluk çıkmayan bir işle alakalı çağrılabilirsiniz. Ya da siz daha önce çalıştığınız yere geri dönme çabası içerisine girebilirsiniz. Eski yöneticiniz arayıp iş teklif edebilir. Eski iş yerinden arkadaşınız arayabilir vesaire vesaire. Yani kariyer dediğimde içerisinde gündeminizde ne varsa ya da her şey, daha önce yaptığınız bir şeyin tamamlanması, hatta geçen sene bu zamanlar başlattığınız bir konunun tamamlanmasına bile, yani tamamlandığına veya haber geldiğine bile şahit olabilirsiniz. Hani bu tamamlanma belki de olumlu olmayabilir, olmak zorunda da değil ama en azından bir süreç kafanızda bitmiş olacak, tamamlanmış olacak. Ha tamam. Hani deriz ya, olumlu veya olumsuz bir bilgi almak istiyorum. Ölü veya diri gibi. En azından kafanız rahatlayacak. Öyle düşünebilirsiniz. Tabii ki bu haritalara göre değişiklik gösteriyor. Yani benim için belki olumsuz olarak benim nitelendirdiğim bir konu bir başkası için olumlu anlamda da gerçekleşebilir. O yüzden bunlar hani genel yorumlar. Bunu unutmayın diyorum sevgili teraziler. Sevgili akrep ve yükselen burcu akrep olanlar, sizin de kariyer evinizden başlayan serüven 9. evinize kadar gerileyecek. Yine kariyerinizle alakalı konular, geçmiş konular gündeminizde olabileceği gibi seyahatler, yine okulla, eğitimle alakalı konular gündeminizde olabilir. Belki yeniden okula başlamak ya da işte yarım kalan üniversite eğitiminizi tamamlamak, yarım kalan bir kursu tamamlamak için tekrar bir adım atma isteği söz konusu olabilir. Daha önce gittiğiniz bir yere yeniden gitme isteği söz konusu olabilir. Sizin de özellikle iş yerinizde yazışmalarınıza, konuşmalarınıza dikkat etmeniz gereken bir süreç. Çünkü yanlış anlaşılmalar olabilir, yanlış mail gönderimleri söz konusu olabilir. Özellikle akademik konularla ilgili veya hukuksal konularla ilgili bir süreç varsa bu Merkür gerilemesi sürecinde tamamlanabilir. Yeniden bir dava söz konusu olabilir.
Sevgili Yay ve yükselen burcu Yay olanlar, sizin de 9. evinizden başlayıp 8. evinize gidecek hukuksal konularda yeniden gündeme gelecek konular söz konusu olabilir. Kredi çekmek, krediler ve borçlarla alakalı konular gündeme gelebilir. Eşinizin parasal konularıyla alakalı durumlar gündeme gelebilir. Uzun süredir beklenti içerisinde olduğunuz bir konu ya da tamamlanması gereken bu alanlardaki konular varsa oralara eğilmenizde fayda var. Karşıt burcunuzun yönetici gezegeni gerilediği için sizin de genel olarak özellikle ilişkilerinizle alakalı her türlü ikili ilişki, danışmanlık olabilir, eş ilişkisi olabilir, her türlü ikili ilişkide iletişiminize, yazışmalarınızda dikkatli olmanızda fayda var. Yanlış mesaj gönderme, yanlış anlaşılmalar gibi durumlar söz konusu olabilecek sevgili yaylar. Sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar, sizin de 8 ve 7. ev aksınızı ilgilendiren bir durum. Her türlü ikili ilişkinizi etkileyecek eski sevgiliye dönme, eski sevgiliyi düşünme ya da eski eşle alakalı konular, yeniden belki bir araya gelme isteği, onu düşünme gibi durumlar söz konusu olabilir. Burada belki tamam, hani belki hiç konuşmamıştınız, öyle bitmişti. Belki konuşup bitireceksiniz. Hani bir sürecin tamamlanması, yine sizin de kredi çekmek, borç almak, borç vermek veya kefil olmak gibi konulardan uzak durmanızda fayda var diye değerlendiriyorum. İş ortamınızla alakalı da kullandığınız araç ve gereçleri hani dikkatli, tertipli kullanın bu aralar derim. Sevgili Kova ve yükselen Kova burçları, sizin de 7 ve 6'ya geçecek bir Merkür gerilemesi bu. Yine ilişkilerle başlayacak. Eski aşklar, eski eşler, eski ilişkiler, her türlü ikili ilişki belki. Eski ortağınızdan bile haber alabilirsiniz. Ya da daha önce çalıştığınız, beraber çalıştığınız biri yeniden size ulaşabilir, sizi arayabilir. Eski iş yerinizden bir arkadaşınız olabilir vesaire. Bu konular gündeminizde olacak ya da eski iş yerinizden tekrar bir teklif alabilirsiniz gibi daha çok iş ilişkileri diyelim ve iş ortamıyla ilgili konular gündeminizde olacak. Yine her türlü yazışma, haberleşme, sözleşme gibi konularda dikkat etmekte ve yeni bir şey başlatmamakta fayda var diye değerlendiriyorum. Eski aşklar da geri dönebilir ama onu söyleyeyim. Fakat böyle çok büyük aşklar değil de hani bir süre flört etmişsinizdir. Belki yeniden işte bir yerde görmüşsünüzdür, bir sosyal medyada yeniden bir şeyler hissettiğinizi düşünebilirsiniz. Ya da o belki o şekilde düşünüp tekrar dönebilir. Sevgili balık ve yükselen burcu balık olanlar, sizin de 6'dan 5'e gelen bir süreç. Yine iş, iş aşkı, belki daha önce çalıştığınız bir yerde hoşlandığınız ya da hatta belki birlikte olduğunuz biri vardı. Onun geri dönmesi, onunla ilgili bir takım konuların bugünlerde yeniden gündeme gelmesi.
Bazı sağlık problemlerinizin tamamlanması ya da yeniden nüksetmesi. Örneğin uzun zamandır ertelediğiniz bir diş probleminizin ya da başka bir probleminizin bu Merkür gerilemesinde yeniden nüksetmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu yüzden bu Merkür gerilemesinde tekrar nükseden bir konu varsa bunu atlamayın, ertelemeyin ve mutlaka doktorunuza gidin derim. Ve 5. ev temalarında bir geri dönüş, yani aşk, flörtler veya işte eskiden yapmaktan keyif aldığınız ama belki uzun zamandır yapmadığınız bir şeyler yeniden aklınıza gelip "Aa, ben eskiden bunu çok yapardım, artık neden yapmıyorum, tekrar yapmaya başlayayım" gibi bir durum da söz konusu olabilir. Ya da işte uzun zamandır ertelediğiniz bir hobiniz, keyif aldığınız, yapmaktan belki de keyif alacağınızı düşündüğünüz ama ertelediğiniz bir hobi, bir konu gündeme gelebilir. Bu konularla alakalı yeniden harekete geçmek, bir şeyler yapmak isteyebileceksiniz sevgili balıklar. Yeter ki yeni bir şey başlatmayalım. Daha önce başlamış olan bir şeyin yeniden gündemimize gelmesi ve tamamlanması açısından güzel bir zaman ama yepyeni bir şeye başlamak açısından hiç uygun ve doğru bir zaman değil diyorum. Bu Merkür gerilemesi açısından gündeminizde ne varsa siz aslında ona göre değerlendirebilirsiniz. Evet, genel olarak kısaca Merkür burçların hani haritalarımızda bu kısımlarda gerileyecek ve bu konularda kısmen bizi etkileyecek. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz aşağıya hesap bilgilerimi bırakıyorum. Hangi burcun hangi dakikada başladığını da yine aşağıya yazıyor olacağım. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum.